Kıymetli başkanım, Egemen Türkiye Partisi neden kuruldu, amacı ve vizyonu nedir?
Çok teşekkür ediyorum. Sözlerime şöyle başlamak isterim. Hani bu bir nevi tevafuk da olabilir. Bugün benim doğum günüm. Doğum günümle partinin bugün resmi olarak İçişleri Bakanlığı'ndan alındı belgesi aynı güne denk geldi. EGEMEN TÜRKİYE PARTİSİ neden kuruldu? Onu belirteyim. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu tarafa 28 hükümet geldi geçti. İlk yüzyılını tamamladı. İkinci yüzyılına başladı. Yani biz burada ekip arkadaşlarımızla birlikte bir yüzyılın fizibilitesi yapıldı. İyileriyle, artılarıyla, eksileriyle. Dedik ki artık gerçekten bir takım eksiklikler var. Bunları göz önüne getirip halkımızı, vatandaşımızı bilinçlendirip bunun üzerine yoğunlaşıp bir şeyler yapma peşindeyiz. Ha bu nedir? Ekonomi, bunu hepimiz biliyoruz. Sağlık, tarım, ulaştırma, bunu bir sürü güncelleyebiliriz. Bunlar için artık denenmiş kişiler yerine insanların göz önüne yeni bir yüz, yeni bir farklı boyutla çıkıp ben bu işi yaparım, ben bu işin bilincindeyim. Yani bugün en basit örneği şöyle bir şey söyleyeyim. Ben kendim Konyalıyım. Konya'da Cihanbeyli Ovası. Ben oralıyım. Mesela şu anda gündemde olan, yani bunu daha önce de gündeme getirmiştim. Cihanbeyli Platosu, tarımdan ele alalım. Bilinçsiz tarım, yeraltı sularının çekilmesi, obrukların oluşması, bunun gibi farklı birimlerde, farklı şeylerde arkadaşlarımızla birlikte aldığımız bir sürü şeylerimiz var, dipnotlarımız var. Biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti tekrar bir daha kurulmayacak. Elimizde yani dedelerimizle, neslimizle bir araya gelip kurulmuş bir Türkiye Cumhuriyeti var. Bizim özümüz, genimiz gereği biz bu vatana sahip çıkacağız. Hani farklı ülkeler gibi hadi buradan şuraya taşınalım, öyle bir şeyimiz yok bizim. Kurulmuş bir vatana sahip çıkılacak. Bunun için biz de bu vatanın evladı olaraktan üzerimize düşen görevi boynumuz kıldan ince deyip biz bunu gündeme alacağız. Bunun için sağlık olur, eğitim olur, ulaştırma olur, ziraat olur. Bunun her türlü farklı dallarında bu işi gerçekten yapan, hani ben bunu daha önce de söylemiştim, yine belirtmek isterim. Bugün yukarıdan tepeden gelme, daha önce denenmiş bir kişilerle işte bu adam işte falan yerde bürokrattı. Bu nedir? Tarım Bakanı olur. Burada en büyük yanlışlıklarımızdan biri de bu. Bugün en basit örneği Ziraat Fakültesi mezunu bizim bir sürü vatandaşımız var. Birebir çiftçilikle uğraşan.
En basit örneği toprağın, yani buğdayın toprağa atılıp da hasat zamanına kadar ilacı, gübresi, bakımı, yetiştirilmesi, bunun yanı sıra o ürünü elde edip ofise satışına kadar birebir bilinçli olan insanlarımız var. Bunu ulaştırmada, yani biz daha öncekilerine de bir eleştiri değil, saygı duyuyoruz ama şimdi ulaştırmayla uzaktan yakından alakası olmayan birini bir bakanlığımız var. Ulaştırma Bakanlığı'na getirdiğimizde sadece bir odaya sıkışmış elindeki verilerle yola çıkaraktan diyor ki işte Türkiye şartlarında bizim şu anda şu şekil şu şekil sonuçlar açıklanıyor. Ben diyorum ki bugün bir çiftçinin aldığı traktör, bugün Türkiye çapında işte şu kadar çiftçi şu kadar traktör almış, çiftçinin şu kadar potansiyeli yüzde şu kadardan şu kadara çıkmış. Ben de diyorum ki bu işin özüne inip birebir çiftçiyle muhatap olup ya tamam sen bu traktörü aldın, bu tarlayı ekiyorsun, dikiyorsun, devlet desteklerini veriyor. Sen bu işten memnun musun? Bir kar marjın var mı? Gerçekten kazanıyor musun? Biz bunların peşindeyiz. Ulaştırmaya geldik. Nakliyat, tırcımız. Diyoruz ki tamam, yeri geldiğinde diyor ki bugün bir tır 5 milyon 10 milyonluk. Onu aldı. Alım gücü var. Alım gücü olduysa demek ki ulaştırmada herhangi bir sorun yok. Biz bunu nakliyeci, yükleyici firmalara, bir şoförümüze sorduğumuzda maaşından tutun da köprü, otoyol, nakliyesi, yerine teslim etmesi, verilen gününde teslimatı, bu geçiş süreçleri bugün üniversite mezunu bizim nakliyatla uğraşan, bu işin piri diyebileceğim bir sürü insanlarımız var. Biz bunları ön plana çıkartma peşindeyiz.
Çok güzel. Kıymetli başkanım, şöyle bir soru da sormak istiyorum.
Evet.
Genel hedefimiz nedir? Özel hedefimiz nedir? Genel hedefimiz sordukları zaman politik olarak hangi politikaları izleyeceğiz? Özel bir hedefimiz var mı? Türkiye için düşüncelerimiz neler?
Biz vatan millet aşığı, vatan sevdalısı insanlarız. Bizim burada en büyük derdimiz Türkiye Cumhuriyeti, tek bayrak, tek vatan, tek millet. Biz bunun peşindeyiz. İşte yıllarca kendiniz gördünüz. 1923'ten bu zamana kadar sağ parti denildi, peşinden koşuldu. Sol parti denildi, muhafazakar denildi. Bunların hepsinin peşinden koşuldu. Tamam, iyi veya kötü bu zamana kadar geldik. Biz diyoruz ki artık sağcı sağcı değil, solcu solcu değil, muhafazakar muhafazakar değil. Bunun yanı sıra biz diyoruz ki artık bunları geçip gerçekten vatan millet sevdalısı halkımızı bilinçtirerek seçilmişi seçme yerine gerçekten biz seçerekten halk baştan sona kadar her şeyin içinde olaraktan bir söz sahibi olsun. Hani affınıza sığınarak şöyle bir şey söylüyorum. Bugün milletvekilini biz seçiyoruz. Seçtiğimiz milletvekiline yarın bir derdimiz, sıkıntımız, sorunumuz olduğunda ulaşmaya kalktığımızda Önce müdürlük, sonra danışmanlık, sonra milletvekili. Ki buna da ne kadar çözüm bulunabiliyor. Bunun için yüzlerce, binlerce mağdur insanımız var. Yani gerçekten seçmiş, seçilmiş, hakkını vermesi gereken vekilimiz, bakanımız, üst düzey yöneticilerimiz halkla her zaman iç içinde olmalı. Bizim burada amacımız sadece oy zamanı, seçim zamanı, biz yanınızdayız, biz arkanızdayız mantığı değil. Seçildikten sonra da biz her zaman, her daim halkla zaten iç içeydik. Yani bu şekil biz sizin her zaman yanındaydık. Biz bunun ispatı peşindeyiz. Bizim en büyük temennimiz bu. Çünkü bu vatan, bu millet Allah esirgesin kaybolduğunda tekrar kazanılması imkansız. Dedelerimiz Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, dinini, dilini, ırkını hiçbir zaman gözetmeksizin bu Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıktı. Geçmişteki savaşları bugün hepimiz biliyoruz. Bu vatan kolaylıkla kazanılmadı, kolaylıkla kaybedilmez. Hani bizim en büyük amacımız vatanımıza, milletimize geçmişte olduğu gibi halkımızla, hakkımızla sahip çıkmak. En büyük temennimiz bu.
Kıymetli başkanım, son olarak şöyle bir soru sormak istiyorum. Bizim hitap edeceğimiz kitle gençler mi olacak, orta yaş mı olacak, kadınlar mı olacak? Bunlarla ilgili nasıl bir çalışmamız var? Gençlere karşı bir çalışmamız var mı? Kadınlara karşı bir çalışmamız var mı? Hangi gruba hitap edeceğiz? Nasıl bir çalışma içerisindeyiz? Düşüncelerimiz nelerdir?
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok güzel bir soruydu. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde 18 yaşını doldurmuş, seçme seçilme hakkına sahip 65, 70, 75 yaşına kadar seçme seçilme hakkına sahip kızımız, gelinimiz, dedemiz, babamız, aklımıza gelebilecek her şeyi vatanımıza, milletimize sahip olabilecek şekilde. Şimdi insanlar her yaşta, her farklı şeyde farklı bilgilere sahiptir. Hani o yüzden bizim için önemli olan biz bir toplumuz. Bu toplumda yaş gözetmeksizin hep her bireye, her şeye sahip çıkmak. Bu nedir? 18 yaşındaki gencin fikirlerine de saygı duyacağız. 30 yaşındaki gencin, orta yaşlı insanın fikirlerine de saygı duyacağız. 60 yaşında, 70 yaşındaki insanın fikirlerine de saygı duyacağız. Hani görmüş geçirmişlik diyoruz ya, çok gezen mi, çok yaşayan mı, çok gören mi, çok okuyan mı mantığı. Biz burada her kıssadan bir hisse çıkartacağız. Çünkü bugün gördüğümüz gibi şu anda olan hani gençlerimizin nereye gittiği, Yani şu en büyük sorunumuz bu uyuşturucu illeti, nereye gittikleri, orta kesimdeki şu anda gerçekten aldığımız raporlara göre boşanmalar, hani yaşlılıklardaki huzurevi bakım artışları sahip çıkıp bizim özümüz bu değil. Küçüklerimizi sevmek, büyüklerimizi korumak, yaşlılarımıza saygı sevgi. Biz bunun peşindeyiz. Bizim genimizde, özümüzde bunlar var. O yüzden öyle olduğu için biz özümüze sahip çıkacağız.
Teşekkür ederiz kıymetli başkanım. En çok sorulacak sorulardan birini de ekleyip bitirmek istiyorum. En azından bu şekilde bitirmiş olalım.
Estağfurullah, buyurun.
Egemen Türkiye Partisi'nin sloganı nedir? Ne ister, ne talep eder, halka nasıl seslenir?
İsmim Alparslan Tektaş. Hani başta da belirtmedim. Ben halktan biriyim. Biz diyoruz ki halkla hak için gerçekten bir şeyler yapma peşindeyiz. Bizim sloganımız bu. Biz vatan millet sevdalısı, halk olarak bir araya gelmek, halk için bir araya gelmek, bizim başka bir derdimiz yok. Bu vatan bizim, vatanımıza sahip çıkmak. Daha ilerilere götürmek. Tek amacımız bu.
Teşekkür ederiz kıymetli başkanım programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.